Evet, şimdi ben o birinci bölümünde öyle bir yazı da var. Paylaşılmayan Alevilik. Bir içerik bakımından paylaşılmayan Alevilik ne? İşte orijinim açısından baktığında işte bir <clears throat> Türk dinidir diye Orta Asya'ya dayanan bir boyutu var. O bir taraftan bir Kürt Aleviliği var. Bu iki grupta millet bizim kendi dinimiz diyor. İşte Türkler Orta Asya'dan getirdik bizim şaman, pagan geleneğimiz diyor. Kürtler de hayır diyorlar, bu bizim geleneğimiz, Zerdüştlük, Manilik diye. Bir paylaşılmayan bu boyutuyla, bu orijiniyle paylaşılmayan bir boyutu var. O bir taraftan reddedilen bir Alevilik var. İşte İslam bizim alakamız yok diyor. Bu bir sapkın mezheptir diyor. O bakımdan da reddediliyor. Şimdi Aleviler içerisinde ise tabii bir binlerce yıllık bir gelenek, din de yaşayan bir şey. Sürekli değişiyor. Şimdi geleneksel Alevilik diye bir <clears throat> kavram var. Bunu tabii akademisyenler tartışıyor, tartışılacak ama yaşayan bir boyutu olduğu için de orijinini, hangi ırkın, hangi milletin dini, nerede nasıl yaşanıyor, ne gibi değişimlere uğramış, bunu araştırmak mümkün değil. Şimdi Alevi arkadaşlar, biliyorsunuz akademinin dışında çok <laughs> yüzlerce Alevilik hakkında kitap yazan arkadaşlar var. Bunlar biri Çorumlu diyelim, örnek veriyorum. Orada büyümüş, yetişmiş, Aleviliği orada yaşamış, kitap yazıyor ve Alevilik budur diyor. Şimdi başka bir yazar diyelim Maraş'ta yaşamış. O bir kitap yazıyor. Hayır, Alevilik budur diye diretiyor. Bir tartışma var. O bir taraftan Aleviliğin kökenini, tarihini 3000, 5000, 7000, hatta geçen bir yazı okudum, taş devrine kadar uzatan, uzatmak isteyen <clears throat> yazarlar var. Bu bakımdan <clears throat> tartışmalı bir konu. Akademik, bilimsel bir konu. Bunun bir <clears throat> formel bir eğitim alarak tartışılması gereken, kaynaklarının tartışılarak ortaya çıkarılacağı bir konu bu. Onun için de <clears throat> bir eğitimin gerekliliği ortada. Yani bir tarih eğitiminin, antropoloji eğitiminin, kültür tarihinin, karşılaştırmalı dil biliminin ışığında çözümlenecek bir şey. İşte bir iki benzerlik bulup Aleviliği uzatmak, başka milletlere, ırklara, dinlere <clears throat> bağlamak öyle kolay Bir hemen kolaycacık, hemencecik yapılacak bir şey değil. Bunun da <clears throat> sık, ince düşünülmesi gerekiyor. Tarihsel olarak tanımlamak mümkün olmadığı gibi, evet, coğrafyada bu da başka bir konu. Şimdi bir bölgenin Alevisi, o bir bölgenin <clears throat> Alevisinde bizle alakanız yok diyor. Esas Alevi biziz deniliyor. Yani o bölge, o coğrafya işin içine girince daha da <clears throat> karmaşık bir hale geliniyor. Ama şu var ki Alevilik yaşanıyor. İnancını, dinini, hatta bak din sözcüğüne bile itiraz edenler var. Çünkü bu bir inançtır deniliyor. Bu bir kültürdür. Bu bir yaşama biçimidir deniliyor. Din denilmek istenmiyor. Çünkü burada da haklı kaygılar var. Neden? Din denilince işte o tek tanrılı, kutsal kitabı olan, <clears throat> peygamberi olan dinler anlaşılıyor. Oysa bunun dışında bunların tarihi şurada 2300, 3000 yıla uzanırken diğer dinler, yüzlerce başka din <clears throat>
Şimdi
daha daha eskilere uzanıyor. İşte kafamızı karıştıran son 10-15 yıl oldu herhalde Göbekli Tepe ile birlikte. Şimdi <laughs> başka bir şey ortaya çıktı ki kutsal kitaplar dini 7000 8000 yıl öncesine götürürken orada milattan önce 12.000 yıla dayanan bir <clears throat> yaşantı, bir inanç, bir mabet diyebileceğimiz bir <clears throat> arkeolojik buluntuyla karşılaşıldı. Şimdi bu bambaşka bir ufuk açtı. Yani <clears throat> o kutsal tek tanrılı dinler içinde, onun mensupları içinde bambaşka bir <clears throat> soruyla, sorunlarla karşılaştı, yüz yüze geldiler. Artık bu yüz yüze gelme nasıl çözümlenir? Bakıp göreceğiz. Ya işte görmezlikten gelinecek ya da o da bir biçimde yine o kutsallara, dogmalara dayanarak izah edilecek. Yani zarardan daha nasıl versinler? <laughs> Yani Osmanlı zulmünü biliyoruz yani. <clears throat> Yavuz'un yaptığı zarar. Katliamlar. Cumhuriyet'in yaşattığı, dayattığı katliamlar. Ve Cumhuriyet'in hala inkarı, asimilasyonu sürüyor. <clears throat> Bunlar şüphesiz zarar hanesi.
Evet. Şimdi bir bölüm var yine kitapta. Dedelik kurumu ve cem hakkında bazı sorunlar demişsiniz. İşte cemlerde Aleviler hiçbir güncel ve politik sorunlara artık değinemez oldu diye de bir irdelemeniz var. Yine Şiiliğin artık Alevi inancı üzerinde bir baskısı olduğundan bahsediyorsunuz. Bu yaklaşımların nedenleri nedir hocam?
Evet.
Dedelik kurumu. Şimdi dedelik de o secere, onunla ilgili de <clears throat> bir yazı var orada. O da tartışmalı bir kurum. Tarihi, seceresi en eskisi 1400'lere dayanıyor. İşte <clears throat> Hazreti Ali'nin çocuklarıyız, torunlarıyız <clears throat> deniliyor. Bir takım secereler <clears throat> gösteriliyor. Öyle olmasa bile ama bu bir <clears throat> yaşanan bir şey. Böyle bir inanç grubu var. Öyle olduğuna inananlar var. Oradan geldiğini <clears throat> söyleyenler var. <clears throat> Dedelik kurumunun. Dedelik kurumunun bugüne kadar Aleviliğin ayakta kalmasını için <clears throat> ayakta kalmasını sağlayan bir kurum olduğu da ortada. Aleviliğin, dedelerin <clears throat> Aleviliği <clears throat> yaşamasına neden olduğu biliniyor. Şah İsmail'in Yavuz döneminde o çatışmaların, Şiilik, o Erdebil tekkesinin daha sonra Şiileşmesi, Şiiliğin bugünkü yaşandığı hali işte İran ve buradaki Anadolu'daki Alevilerin ile Şiilerin Ehl-i Beyt'e olan ortak tutkusu, sevdası, bu bir iç içe geçmişliği gösteriyor. İşte bunu ayrıştırmak da bir kültür tarihinin, dinler tarihinin, karşılaştırmalı tarihinin <clears throat> işlevi. Ben burada daha çok bir metodoloji üzerinde durmaya çalıştım. Bu bir metodoloji sorunu. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Böyle bir prensiplerden hareket ederek ayırt edebiliriz ancak. Bu tarih yazımının, Alevi tarih yazımının metodolojik sorunları var. Özellikle bunun üstesinden, bunun üzerinden gelinmesi gerekiyor. Çünkü <clears throat> Şiilere daha yakın, Şiiliğin merkezine daha yakın coğrafyada yaşanan Alevilikle uzaklaşan, daha uzaklaştıkça gelenek, görenek arasında, o iki kesim arasındaki fark da ortada. Şimdi siz mi yozlaştınız, biz mi yozlaştık, esas Alevi biziz tartışması bir yere vardırmıyor. O yüzden bu <clears throat> tarih yazımı sorunu, bir akademik sorun ama aynı zamanda da yaşanan bir sorun. Yani dolayısıyla <clears throat> bekleyelim, tarihçiler bunu çözsün diyecek halimiz yok. O yüzden bu tartışma evet çatışmaya yönelmeden, çatışmaya varmadan sürmesi gereken bir <clears throat> tartışma. Bir de kentleşme olgusu var. Tabii Alevilik işte o köken bakımından <clears throat> o baskıdan, zulümden kaçtığı için Hep merkezden uzak kalmış. Köylerde, dağlarda yaşayan bir topluluk. Kentleşmesiyle birlikte, kente inmekle birlikte başka sorunlar da gündeme geldi. O dedelik kurumu da bugün o sorunları <clears throat> yaşıyor. Yani kentte, büyük şehirde, metropolde dedelik nasıl sürecek? Ya da sürer mi? Yani cemaat işte Müslümanlıktaki gibi cemaatlere mi dönecek? Dönmeyecekse metropollerde dedeliğin ne gibi bir işlevi olacak? Örneğin cemlerde işte cem yaptırma dernekleri, biliyorsun cemevleri yasak hala. Cem yaptırma derneklerinde <clears throat> sürdürülen cemlere bakıyoruz. Burada da bir <clears throat> daha önceki yaşanan aslında Alevilik bir <clears throat> siyasetle iç içe olan bir din, inanç. Çünkü doğuda din zaten siyaset demek yani. Müslümanlık, İslam eşittir siyaset. Çünkü İslam dini dünyada dünyevi olan her şeyi belirlemeye çalışan bir din. Aleviliğinde bu İslam'la ilişkisi bakımından olabilir. Hem de bir doğu toplumu olması bakımından <clears throat> siyasetle de içli dışlı. Ayakta kalması için <clears throat> bir siyaset belirlemesi gerekiyor zaten. Tarihine baktığımızda o kitapta da değindim. Ta Selçuklulardan eğer <clears throat> Oğuz Türkmenlerin o şaman pagan inancının bir devamı ve bugün Alevilik damarı içerisinde o kolu da sayarsak, yani Kürtlük, Türklük tartışmasını bir kenara bırakarak onu sayacak olursak, Büyük Selçuklulardan beri, işte Büyük Selçukluların kuruluşunda Oğuz Türkmenler var. Anadolu Selçukluların kuruluşunda Oğuz Türkmenler var. Cumhuriyet'in kuruluşunda esas gövde işte Türkmenler var. Kürtler var. Şimdi bir devlet kuruluyor. Ortaklaşa, milletlerin ortaklaşa kurduğu, inanç gruplarının ortaklaşa kurduğu bir devlet kuruluyor, oluşturuluyor. Daha sonra devlet yerleştikçe, kurumlaştıkça bir dini, hele de Cumhuriyet'te bir mezhebi tercih ederek diğerlerini dışlıyor. Şimdi <clears throat> bu bakımdan Aleviliğin tarihi bu bakımdan da <clears throat> ilginç. Yani Şiilik gibi hiçbir zaman iktidara gelmiş, bir iktidarın dini haline gelmemiş bir din, inanç.
Hep desteklediği siyasi yapılar, devletler, imparatorluklar tarafından bir süre sonra artık ihtiyaç kalmayınca mı diyelim, dışlanmış, reddedilmiş, inkar edilmiş, imha edilmiş, asimile edilmiş bir inanç grubu. O yüzden işte bu tartışmaların sürmesi, canlı bir biçimde sürmesi de <clears throat> doğal. Bu konuda yazılan her kitabın, her makalenin, her yazının, bu alanda söylenecek, içeriden dürüst, samimi bir biçimde söylenecek her sözün, her söz çok önemli, çok kıymetli. İşte bu tartışma bir biçimde o tarih aydınlandıkça, bulgular, belgeler aydınlandıkça daha geniş ufukla bakabileceğimiz bir hale gelecek.
Cem ritüellerinin de bir yine değişime uğradığından bahsediyorsunuz. Yani mesela günümüzde neden cemlerde güncel ve politik konuşmalar yer bulmaz artık?
Aslında bulmaz değil, buluyor. Ya tabii bu konuda cem yürüten dedelerin, uzmanların fikirlerine bakmak lazım. Ben <clears throat> bu konuda benim alanım değil, uzmanlığım değil ama baktığımda işte bu cemler Alevilerin kendi sorunlarını çözdükleri bir mahkeme, bir araya geldikleri, işte helallik aldıkları, rızalık aldıkları, birbirleriyle olan sorunlarının çözüldüğü mahkeme. Sadece birbirleriyle değil, işte bütün karşı karşıya olduğu coğrafyada karşılaştıkları sorunlar. Hükümranlığı altında yaşadığı hükümetle olan sorunlarında, birlikte bir Alevi olarak, bir Alevi grup olarak ne gibi tavırlar takınmaları gerektiğinin de ortaklaşa tartışıldığı zemin bunlar. Dolayısıyla daha öncesine baktığımızda orada söylenenler, işte Cem'de okunan Şah Hatayi'nin <clears throat> şiirleri siyasi değil mi? Yani <clears throat> günün sorunları, o günün Alevi kesiminin yüz yüze geldiği sorunlar. Daha önce onlar tartışılırken bugün de bunların tartışılması gerekiyor. Kendi sorunlarını orada çözülmesi gerekiyor ama ısrarla bundan uzak durup sadece bir <clears throat> dini ritüellerle sınırlamaya çalışan bir anlayış var. Ama yine işte cemevlerine gidiyoruz. O görünmüyor. Tuzluçayır Cemevi'nde, Cem Yaptırma Derneği'nin <laughs> binasında yürütülen o binada bakıyoruz. 17 tane Atatürk resmi posteri var. Şimdi Atatürk siyasi bir figür değil mi? Yani bu ülkenin kurucusu, kurucu liderlerinden biri.
Ama siyasi bir figür. Dolayısıyla onu siyasi bir figür olmaktan çıkarıp böyle bir keyfilik olmaz ki. Yani başka bir dönem başka biri gelir işte <clears throat> bu da yer alacak der. Yani o kurucu ama bu da yaşatan diye başka biri gelip başka birinin posterini, <clears throat> büstünü, heykelini, pirinçten levhasını <laughs> asmaya kalkarsa. O yüzden <clears throat> siyaset girmesin lafı da tartışmalı, tartışmaya <clears throat> açık bir konu. Bu da yani bundan yüzleşmek gerekir. Bu cemevinin ibadethane olmasını istiyorsun. Peki bunun için ne yapacaksın? Ne yapılması gerektiğini nerede tartışacaksın? Bunu tartıştığın zaman bu siyaset değil mi? <laughs> Olan boyutu işte Kadıncık Ana'nın kim olduğu. Şimdi diyorsun Alevilik var, Bektaşilik var. <clears throat> Bektaşilik içerisinde de yol evladı, döl evladı tartışması var. Kadıncık Ana'nın kim olduğuna ilişkin, Hacı Bektaş Veli ile olan tutumuna ilişkin, o yaşadığı dönemde ne tavırlar aldığına ilişkin de bir <clears throat> muazzam bir kaos var. Biliyorsunuz önümüzdeki yıl UNESCO karar aldı. Dünya Hacı Bektaş Veli Yılı olarak kutlanacak bir yıl boyunca. Yani önümüzdeki yıl bunlar daha çok gündeme gelecek. Tarihsel olarak, tarihsel yaşayan bir figür olarak Kadıncık Ana'nın, Hacı Bektaş'ın o dönemdeki <clears throat> tarikat Bektaşiliği yaygınlaştıran kişilerin hakkında da çok açık, sarih, biyografik çalışmalar yok. Karmakarışık bir dönem, tarih olarak da bunlar yaşayan birer birey olarak da yaşantıları, kişilikleri aydınlatılmış değil. Devlette süreklilik esastır denilir ya. Yani Cumhuriyet rejimi kurucu ideolojisi bakımından, kurucu ideologları bakımından tekçi bir anlayış. Tek millet, tek bayrak, tek din. Dolayısıyla o tek din anlayışı <clears throat> sürüyor. Cumhuriyet için Alevilik, sadece Alevilik değil, bütün başka inanç grupları haz edilmeyen bir kesim, sevilmeyen bir kesim. Dolayısıyla o asimilasyon <clears throat> sürecektir. Bu devlet mantığı. Ama bunun karşısında Aleviler ne yapıyor? Aleviler 90'dan itibaren örgütlenmeye başladılar. Bugün çok örgütlü, fazlasıyla örgütlü bir kesim <laughs> hatta diyebiliriz Aleviler. Bir sürü dernek var, konfederasyonlar var. <clears throat> Ama bu dernekler, bu konfederasyonlar, bu Alevi kurumları sorgulamak gerekiyor. Bunlar bu <clears throat> inancı, bu asimilasyona karşı durmayı nasıl planlıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? Tabii çok özveriyle çalışan kişiler var.